Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Sadece izleyerek para kazanmak isteyen arkadaşlar için ufak bir mini oyunumuz var. Yapmanız gerekenler çok basit. Videonun belli başlı dakikalarında karşınıza kelimeler çıkacak. Bu kelimeleri yorumlarda sırasıyla yazıp aynı zamanda abone olan takipçilerimiz arasından dört kişiye yüzer T L'lik para ödülü dağıtılacaktır. Yarışmamızın sonucunu her hafta Perşembe günü saat on sekiz sıfır sıfırda PasoParaTV Instagram hesabından canlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Hepinize bol şans. Şimdi videoya devam edelim.
Tamam beyazı tut. Günlük nereye?
Evet arkadaşlar, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Ben Hasan.
Ben Emir Mert.
Pasopara kanalının ilk yarışması Görmedim, Duymadım, Bilmiyorum hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç etaplı bir yarışma yapacağız. İlk etapta görmeyeceksiniz, ikinci etapta duymayacaksınız, üçüncü etapta da bilmeyeceksiniz. Yani konuşamayacaksınız. Yarışma içinde daha iyi anlarsınız zaten. İlk önce biraz sizleri tanıyalım. Emre, biraz kendinden bahseder misin bize?
Emre Demirkol ben, yirmi yaşındayım, üniversite öğrencisiyim. Ee, aynı zamanda müzikle uğraşıyorum.
Ne tür müziklerle uğraşıyorsun?
Böyle diyebiliriz. Hip hop ve türleri.
Anladım. Eren sen?
Merhaba, ben Barış Eren Çeliktaş. yirmi iki yaşındayım. Müzikle uğraşıyorum ben de. Aynı zamanda üniversite öğrencisiyim. Öyle benim de.
Evet. Emir?
Ben Yağız Emir Yıldız. Ben ben de öğrenciyim. Maltepe Üniversitesi'nde okuyorum. Aynı zamanda boks ve araba işleriyle ilgileniyorum.
Ben Mert Konan, öğrenciyim. on sekiz yaşındayım. Eğlenmeye geldim, bu kadar.
Ee, hazırsanız biraz yarışmadan bahsedeyim size. İlk etabımızda e, birbirinin aynısı olan iki tane parkurumuz var. E, yarışmacı arkadaşınızla beraber ikinizin de gözü kapalı bir şekilde parkurların başına geçeceksiniz. E, amacınız birbirinize parkuru anlatarak e, parkuru en kısa süre içerisinde bitirmek. Evet, şimdi yarışmaya geçelim.
Evet, Emir ve Mert, ilk siz başlıyorsunuz. Parkurlar birebir aynı. Kovaların yerleri de aynı. Kovaların içindeki şeyler de aynı. Ben şimdi Emir'in gözleri kapalı, senin de gözlerin kapalı. İlk Emir'e anlatıyorum, Emir sana anlatıyor. Hazırsanız başlayalım beyler. En kısa sürede bitiren kazanacak. Hazır, başla.
Şöyle abi.
Evet. Sağ bir adım.
Sağ bir adım.
Bir sağ daha.
Bir sağ daha.
Arkadaşına söylemen lazım.
Bir sağ, bir sağ, iki tane sağa git Mert.
Yan olarak mı, ileri olarak mı?
Sağa doğru, sağa doğru git oğlum.
Bir tane daha.
Bir tane daha sağa git.
Bir ileri.
Bir tane ileri.
Çapraz mı, yana doğru mu?
Oğlum sağa doğru git, bir tane ileri git şimdi.
Tamam, bir tane ileri git.
Tamam.
Bir tane daha ileri.
Bir tane daha ileri git.
Sağ tarafında eğil kova var.
Sağ tarafında eğil kova var. Sünger. Sünger var kovanın içinde, buldun mu? Sağa doğru eğil. Sağ ayağının oraya doğru. Süngeri al.
Çok gitti, çok gitti. Geri git. Geri gelsin, geri gelsin.
Geri gel Mert, birazcık geri gel. Mert, Mert.
Beyler çok oldu süre ha. Tamam dön geri, geri dön, geri dön.
Mert dön. İlk başta ampul koy. Birinci ampul. İkinci slime.
Tamam. Bir dakika.
Üçüncü nerede? Üçüncü sünger. Dördüncü patlıcan. Yaptın mı onu?
He.
Tamamdır. Gözünüzü çıkarabilirsiniz beyler.
Tamam, gözünüzü çıkarabilirsiniz.
Biraz uzun sürdü. Dakikanız çok uzun.
Bu neydi ya?
Arap sabunuydu.
Rakip takım, rakip takım bekleyeceğiz şimdi. Hazırsanız rakip takım gelsin. Sizleri köşeye alalım.
Eren bendesin.
İki, iki adım atıyorsun.
İki adım attım öne doğru.
Evet.
Sola direkt iki adım attı. Direkt.
Sola doğru iki adım attım kanka.
Evet.
Çok atacak ama o galiba. Önünde kova var.
Önümde bir tane kova var. Ona doğru eğiliyorum. Aldım kovayı. İğrenç bir şey var içinde. Yakalayamıyorum. Elim mahvoldu şu an. En sola sünger var.
En solu sünger.
Aynen.
Bir dakika. Tamam.
Bir sağında Arap sab Arap sabunu gibi bir şey kanka.
Beyler hızlı, çok hızlı olmanız lazım.
Sa- kanka berbat bir şey bu, anlamadım.
Arap.
Elime yapışıyor.
Kanka Arap sabunu kokuyor.
<laughs> Tamam, o ikinci o.
Evet.
Üçüncü patlıcan.
Tamam.
Dördüncü yuvarlak olan şey.
Ampul.
Uf, okey.
Tamam bitti. Tamamdır.
Bir de beşinci.
Evet, gözlerinizi açabilirsiniz beyler.
Yardımcı olayım mı?
Gergindi sanki biraz ha.
Kanka yemin ediyorum Eren'i ben şuradayken Eren'i şurada bir yerde duydum ama yakalayamadım bu.
Gerildik ya. Ben çok gerildim ya.
Eren sen parkurdan bayağı bir çıktın. Şuralara falan gittin bir ara.
Parkur düz ama yani <laughs> karanlık olunca çok zor.
Evet arkadaşlar, süreler birbirine çok yakın, çok yakın. altı kırk bir ile bir takım kazandı. Emre, sizce siz mi kazandınız, rakip takım mı kazandı?
Bence net biz kazandık çünkü biz çok bekledik ya.
Sizce altı kırk bir.
Ya valla
Kim kazandı?
biz de enteresan yaptık. Şimdi izledim rakip takımı. Onlar da enteresan yaptı. Çok karışık bir şeydi. Valla siz de kanka siz söyleyeceksiniz.
İkinci takım, ikinci olan takım yedi on bir yaptı. Arada otuz küsür saniye var.
Okey.
Kazanan takım Emreler. Bravo beyler. Bu etapta yirmi puan kazandınız.
Eyvallah.
İkinci etapımız otuz puan. Hazırsanız ikinci etapımıza geçelim. Evet beyler, ikinci etapımız otuz puanlık etap. İlk etapı siz kazandınız. yirmi puansınız. İkinci etapımız otuz puan. Bu yarışmada ikinizin de kulağında kulaklıklar var. İkiniz de duymuyorsunuz. Emre'nin önünde dizili olan tablo var. Senin önünde de dizili olmayan tablo var. Emre sana tabloyu anlatacak. Sen ise Emre'nin anlattığıyla tabloyu dizmeye çalışacaksın. En kısa sürede bitiren yarışmayı kazanır, otuz puanı elde eder. Hazırsanız başlayalım. Kulaklıklarınızı takabilirsiniz arkadaşlar. Evet beyler. bir, iki, üç başlayabilirsiniz.
A iki iki.
Muz.
Buz. Buz. Muz.
Muz.
Tuz.
M, muz.
Muz.
M, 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 M.
Muz. Tamam, muz.
Muz. E.
E.
Üçlü. Üç. Üç.
üç.
Üç.
üç.
Üçlü. Priz.
Baştan.
Üçlü.
E üç.
E bir.
E bir.
E bir.
bir.
Üçlü priz. Üçlü. E bir.
Tamam.
Üçlü. C.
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 Üç.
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 Küllük. Küllük. Küllük.
Küllük.
Küllük.
Küllük.
Hızlı hızlı.
Bir dakika. Tamam. Tamam. Devam et.
Tamam.
Devam et.
B.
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 Altı.
altı.
Altı. Tuz. Tuz.
Tuz.
Tuz.
B kaçtı?
altı.
B altı.
B altı. D.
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 Denizli.
D.
beş.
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 Buz. Buz. Buz kestiğin artık.
Muz. Buz. Buz. Buz.
Buz kestiğin artık.
Tekrar söyle. <laughs>
E kaçtı.
D.
Hadi.
D.
Denizli.
D.
Denizli.
Tamam. D.
beş.
beş.
Buz.
Tamam.
F.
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 dört.
dört.
Kağıt havlu.
Kağıt havlu.
Kağıt havlu. Kağıt havlu.
Ağıt.
Kağıt.
Kağıt.
Kağıt havlu.
Kağıt havlu. Yerini söyle, yeri.
F.
F.
dört.
dört. Bir tane daha var.
Hangisi?
İ- İkinci olan.
İkinci olan.
Baş.
Ne diyorsun?
İkinci olan.
Anlamadım. Hangi har...
Ha?
Anlamadım.
Oha.
İkinci olan.
İkinci.
İkinci olan.
Aha.
Benim ikinci söyle... Benim ikinci söylediğim. Benim ikinci
Evet. İkinci söylediğin.
E.
E.
E bir.
E bir.
E bir. E.
E bir.
E bir.
Bir.
E bir sonuncu E bir.
Tamam.
Tamamdır. Evet. Evet beyler. Çok çok uzattınız. Çok uzattınız biraz.
Eyvallah.
Daha daha kısa bitirebilirdiniz. Biz ikinci takımı alalım.
Okey.
Sonra sizlerle görüşelim.
Evet, senin önünde doğru tablo var. Aynı tabloyu arkadaşına anlatacaksın. Onun tablosu bomboş. Sen de aynı şekilde ağzını okuyarak anlay- anlamaya çalışacaksın. Ee, kulaklıklar ikinizde de takılı. Ağzınızı okuyacaksın sadece. El hareketleri yok. Evet, sen anlatacaksın. Kulaklıkları takalım. Başlayalım isterseniz.
bir, iki, üç.
E bir üçlü priz. E bir üçlü priz.
Emir.
E bir üçlü priz.
E, E bir, E bir.
Üçlü priz. Üçlü üçlü.
Üçlü, üçlü.
E'nin birincisine.
Üçlü priz. E bir, E'nin birincisine üçlü.
E'nin birincisine. A iki muz. A iki muz.
A, A, iki.
A iki muz. A iki muz.
Tamam.
C C C C üç üç C üç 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 Küllük küllük küllük.
Silgi. S, S dokuz. üç. S. Buz. Kağıt havlu.
Tuz.
Küllük.
E üç neydi?
üç. Ne?
Ne üç?
C üç küllük.
E üç.
C C C C C.
D.
Biraz kısık duyuyor.
D. D üç.
F F dört dört Kağıt havlu.
F F F F. Tamam. dört. dört.
Kağıt havlu.
Kağıt havlu. dört kağıt havlu. Hangi harf? Harf harf harf.
F F F.
dört kağıt havlu F. dört kağıt havlu F. dört. bir iki üç dört kağıt havlu F. E, F dur. Tuz. Tuz. Nerede?
Su.
Nerede?
D beş D beş D
Vallahi ben.
E.
D D D.
D. D beş.
Aha.
beş. Abi bu da bu buradaydı herhalde değil mi? Şimdi unuttum, şeyden kaçtı. Tamam.
B altı tuz.
B
altı altı tuz.
altı.
Tuz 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 tuz.
altı üç. Buz.
Tuz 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 tuz.
Ne? Uç. Un.
Lan tuz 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 tuz.
Buz. Ha? Bir daha söyle.
Tuz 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 tuz.
Ütü. Bakabiliyor muyum bunlara?
Bildikten sonra bakabilirsin.
Aynen.
Tuz tuz.
Ya söyle.
Tuz lan tuz tuz.
üç.
Buz değil. D beş buz. D beş buz.
Eyvah.
E beş.
D D beş muz buz buz.
D. D beş. Muz. D beş muz mu? Ha buz. İki saattir onu diyorum sana, sana abi. D beş buz. Okey.
B altı tuz.
B altı.
altı tuz. Başka bir şey kaldı mı?
Ha B altı tuz. Küllük. Küllük kaldı.
Tuz tuz.
Küllük. Nerede?
Orada lan, orada kağıtta işte lan.
Küllük nerede?
Lan tuz lan, bildiğin tuz lan.
Ha?
Tuz tuz.
Küllük.
B altı tuz işte lan.
B altı.
Ha tuz.
B altı küllük.
Tamam.
B altı küllük. Tuz.
Evet.
Tuz nereye?
Tuz lan tuz lan, bildiğin tuz lan, yemeğe koyuyorsun ya.
Şimdi tuz B altı.
Tuz tuz.
Tamam.
Lan tuz lan.
Tuz mu? Buz mu?
Tuz.
Tuz. Tamam nereye?
B altı.
Tamam B altı tuz. Küllük nereye?
Lan B altı buz da D beş D beş.
Ha? D beş. Tamam D beş buz. T T.
D D. Diyarbakır Diyarbakır.
Diyarbakır beş buz.
Tu buz, evet buz.
Ha tuz Allah be.
Benim de kafam karıştı abi.
Nereye abi nereye?
Tamam, başka ne kaldı?
Kafam karıştı. Ha? Abi bu arada kaçıyor maçıyor. Nereye koyduğumu unutturmuyor.
Ben yerine koyuyorum tekrar. Şuradaydı bu.
Buz.
Muz.
Buz.
Muz A iki.
B.
A iki.
A. B B Bursa Bursa.
Bursa tuz tuz.
Ha?
Bursa altı tuz. Bursa. Bursa.
Bursa.
altı.
Bursa altı.
Tuz.
Tamam buz.
Tuz tuz.
Ha?
Bursa altı tuz.
Ha ağzında oku.
Bursa altı.
Bursa. Tamam oraya buz.
Tuz tuz.
Tuz.
He.
Tamam. Buz nereye?
D Diyarbakır.
Tamam D beşe tuz.
Diyarbakır beş.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tuz.
Küllük Ceyhan.
Küllük.
Çok sinirli değil mi?
Ha?
Ceyhan üç.
Ceyhan.
Küllük.
Tamam bitti herhalde abi.
Başka bir şey yok mu?
Evet arkadaşlar, çok komik bir ikinci oyun geçirdik.
Evet.
Eren, ne düşünüyorsun? Bir hata oldu sanki, bir, bir sıkıntı oldu ama.
Ben Küllük. Buzla tuzun ismi zaten çok karıştırdım.
Mert pardon. Evet.
Orada Bursa falan demeye çalıştım ama.
Evet. Emir, sence hata neydi?
Ya ben söylemeye çalıştım, Mert'le bir şey yapamadık. Buzla tuzu, o şarkı markı, oralar karıştı.
Evet, evet.
Çok enteresan şeyler oldu vallahi. Bilmiyorum Mert ne yaptı. Vallahi, vallahi pek sanmıyorum.
Sizce kazandınız mı peki? Evet, ben, ben de sanmıyorum.
Ben de sanmıyorum.
Emre, siz ne düşünüyorsunuz? Sizin hakkında, rakip takım hakkında ne düşünüyorsunuz?
Benim uzun süredir izlediğim en komik canlı performanstı bu arada.
Evet, evet.
O yüzden teşekkür ederim yani, ne diyebilirim.
Tamam. Evet beyler, kazananı açıklayalım o zaman.
Açıklayalım, formalite de olsa.
Kazanan Emreler.
Eyvallah abi.
İkinci etaptaki otuz puanı da aldınız. elli puansınız. Karşı takım Emirler sıfır puan. Son yarışmamız elli puan. Kazanan Emirler olursa dördüncü oyuna gideriz. Hazırsanız üçüncü oyuna gidelim. Evet beyler, üçüncü etaptayız. Üçüncü etapımızın puanı elli puan. Kazanırsanız dördüncü yarışmaya geçeriz. Kazanamazsanız rakip takım kazanır. Son şansınız. İyi değerlendirin. Oyunu az çok biliyorsunuz. Senin arkanda masada belirli cisim, cisimler var. O cisimlerin sırası var. Emir'in arkasında da o cisimler karışık bir şekilde dizili. O cisimleri Emir'e hiç ağzını açmadan, konuşmadan anlatmaya çalışacaksın. Eğer ki ağzından bir kelime çıkarsa bir dakika ceza yiyorsunuz. Hazırsanız başlayalım. Hazır, başla.
Bitti mi? Yanlış. Devam.
Devam.
Tamam, tamam mı?
Tamam.
Doğru. Evet beyler, süreniz çok iyi.
Güzel.
Çok iyi. Yani beklemediğim kadar hızlı yaptınız. İkinci takıma geçelim. Sizleri köşeye alalım.
Hazırsanız başlayalım. Süre sende.
Evet beyler, hazır mısınız? Başla. Evet beyler, çok iyisiniz. Bitti mi?
Tamam mıyız?
Tamamdır. Bravo beyler.
Bayağı iyi.
Evet. Diğer arkadaşlar da şimdi yanımıza alalım. Emir, Eren.
Böyle takım halinde istersen.
Gel sen.
Evet beyler, çok güzeldi. Hele ikinci etap çok iyiydi. Mert'e teşekkür ediyoruz. Ee, bu yarışmanın galibini açıklıyorum. Bu yarışmanın galibi, üçüncü etapın galibi, aynı zamanda yarışmanın da galibi Emreler.
beş liralık ödülü Emreler kazandı. Siz de iyi yarıştınız ama biraz anlaşmazlık çıktı aranızda ya.
Aynen kanka.
İkinci etapta.
İkinci etapta ve ikinci etap kanka tuz, buz ortalık karıştı orada.
İkinci etapta bir anlaşamadınız gerçekten.
Evet. <laughs>
Tuz cidden karıştı orada orada.
Sağlık olsun.
Olsun.
Ee, sizin de ayağınıza sağlık.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Evet beyler, izninizle rakip takıma ödülünü takdim edelim.
Evet.
Emre Mert. Arkadaşlara paralarını.
Şöyle buyurun beyler ödül. Artık, artık aranızda nasıl
Bereket versin.
Sayın.
yapıyorsanız.
Abi koku. Eyvallah böyle.
Eyvallah. O zaman inşallah bir gün tekrardan görüşürüz. Tekrardan yarışırız arkadaşlar.
İnşallah.
İnşallah.
Hepiniz hoşça kalın. Teşekkürler.